Anadolu Grubu Holding. Kar rakamı sürekli olarak yükseliyor arkadaşlar. Bakın son 3 yıldır 87,5 milyon dolardan 607 milyon dolara yükselmiş. Arkadaşlar satış rakamları 1 milyar doların altındayken bakın birkaç yılda sürekli artarak 10,7 milyar dolara yükselmiş. Öz kaynaklar 2 milyar doların altından 3,2 milyar dolara yükselmiş. 4 farklı edere göre ortalama getiri potansiyeli en yüksek olan holding durumunda. Ve dikkat edilmesi gereken nokta hisse sayısı da diğer holdinglere göre az. 2013'te bir zirvesi var, ondan sonra düşüş trendi yeniden toparlıyor. Şuradaki düzeltme şu bölgede yükseliş kanal desteğini test ederek sona ermesini beklerim. Uzun vadeli olarak güzel bir hisse. Pozisyonum yok, yatırım tavsiyesi değil.